Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, vatandaşlar da Galle Park'ta büyük bir lahmacun buluşması yapalım ne dersiniz şeklinde çağrıda bulundu.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, gerçekleştirdiği kasap ziyareti sırasında Gaziantep lahmacunun özellikleri hakkında bilgi aldı ve bu anları sosyal medya hesabından paylaştı. Başkan Fatma Şahin'in yaptığı paylaşımda Galle Park'ta büyük bir lahmacun buluşması yapalım, ne dersiniz şeklinde çağrılarda bulundu.
Lahmacun en önemli şey sarımsak.
Olmazsa olmazı sarımsaktır.
Evet, en önemli kısım. Bir de biliyorsun Arabalı'ndaki sarımsağın Avrupa Birliği coğrafi işaretini aldık.
Aynen, aynen öyle başkanım. Aynen. Aynen öyle başkanım.
Biz artık kendimiz üretiyoruz.
Doğrudur başkanım.
Yaklaşık miktarını söyle.
Hı hı. Aşağı yukarı e, altı yüz gram ete yeterlidir bu sebze.
E, ama burada lahmacunun eti de önemli.
Aynen, aynen.
Onu nasıl yapıyorsun?
Onu boşluk kısmından yapacağız başkanım.
İşte koyunun belli bir kısmı var.
Ee, döş kısmı diyelim ona.
Döş kısmındaki o yağ oranı, yağ oranı daha yüksek değil mi onun?
Evet başkanım. Şey. Ha, evet. Yok, onun yağ oranı kendi kendi yağından oluyor başkanım.
Mesela göster bize. Bir göster abi. Çünkü Antep lahmacunun bir özelliği var.
Bir de şöyle keseyim.
Ha, biz yapalım, tamam. <laughs> Bizden olsun ha, başkandan olsun lahmacun. Estağfurullah.
Ha, şimdi böyle, böyle.
Şimdi en önemli şey iyi lahmacun.